Doğum gününden daha saçma bir şey varsa o da kendi doğum gününü organize etmek. Ya bunca eşin, dostun, arkadaşın, akraban, ailen sana doğum günü tertip etmemiş. Sen kendine doğum günü organize ediyorsun. Ne kadar saçma bir şey.
Kesinlikle katılıyorum.
Ya belli bir yaştan sonra da anası babası bizi hamburgerciye götürsün istiyorsunuz yani.
Aynen öyle istiyorum. <laughs> Eğer doğum günü kutlama inisiyatifinin anası babası bile bize bırakıyorsa bir top havuzuna gireyim ya.
Ayrıca bir şey daha dikkatimi çekti. Bilmiyorum siz fark ettiniz mi? Kendi anası babası gelmemiş doğum gününe. Yani Aynen. Sen bir doğum günü organize ediyorsun ve kendi anan baban yoksa ben o adamdan kıllanırım arkadaş. Yani sen kendi anana babana saygı duymuyorsun. Doğum gününe çağırmıyorsun, bizden saygı bekliyorsun. Var mı ya böyle bir şey?
Aynen bu.
Arkadaşlar sizi kimse doğum gününe davet etmedi zaten. Beni çağırdılar. Ben de yalnız gitmeyeyim diye sizi çağırdım.
Neden?
Sıkılırsam çabuk kaçayım diye.
Ve?
Sıkıldım. Çabuk kaçtık. Ya ayrıca Samet'in sürekli orasıyla burasıyla oynamasından insanlar rahatsız oldu artık.
Evet ya Samet, kaşıma artık şurayı.
<laughs> Ya şu orası kaşınmış. Tam şu yan kaşınıyor. Tatlı tatlı delirtecek beni ya. Çok güzel.
Hastalık mı kaptın?
Ne alaka şimdi?
Bak o görüştüğün kız vardı ha, ondan bir şey kapmış olmayasın. Ya da sende varsa sen onu bulaştırma.
Yok ya, onunla da öyle bir aksiyona girmedik. <laughs> Ama yarın akşam yemeğe davet etti. Orada bir <laughs> bakacağız ya.
Sen yine de bir baktır da öyle git.
Zührevi bir hastalık olabilir. Ben anlarım. Ne oluyor?
Baksana şunu o zaman.
Aa ne yapıyorsun ya? Çek şunu.
Anlarım dedin.
Allah Allah.
Ya Tufan sen bak, içime kurt düşürdü ya.
Hani bakayım. Aç.
Bak şurası.
Aa, bayağı kızarmış orası.
Hmm, böyle topak topak mı?
Pelte pelte.
Kırmızı noktalar.
Bakla bakla olmuş.
Frengi.
Ne?
Hı hı, frengi. Ben anlarım dedim size. Çok yakın bir arkadaşım da daha oldu. Çocuk anlayana kadar tümöre çevirmiş. Sen tümör bütün vücudunu sar. Önce kısmi felç geldi ona... Aa Samet!
Samet, Samet al bunu. Al bunu.
Aa!
Al.
Aa!
Al.
Ay! Aa bay...
Ya Buket yani.
Bayılmış!
Ya bayılmış.
Şş, canım.
Bilmiyor musun ya?
Ama bayılacak şey demedim ya.
Samet.
Canım. Samet. Samet, yarın doktordan sonra haber et ha.
Ya iyiyim iyiyim, bir şeyim yok ya. Sence benimki böyle mi?
Ya çek şunu gece gece. Tufan, yarın tam üçte okuldasın.
Tamam da bu okul bir bütçe falan ayırmıyor mu hiç bu iş?
Ya ne bütçesi? Alt tarafı çocuklara gelip işletmeciliği anlatacaksın ya. Doğada yalnız başına bıraktıklarında da insanlar işletmeci olabiliyorlar Tufan.
Ya öyle olmuyor da o iş. Neyse.
Hadi üçte. Tamam hadi öptüm.
Tufan sence böyle mi?
Bu değil seninki.
Böyle.
Buna benziyor.
Ya deme ya. Of.
Gidiyor kafasına göre alıyor antibiyotiği. Biz burada niye varız ki değil mi Samet Bey? Hı? Evet. O zaman gitsin eşine dostuna sorsun. Hı? <laughs> Desin dayım hop halı saha maçında kasığı çektiydi. Sürdü yılan yağını iki haftaya toparladı. Teyzemle yumurta akıyla tümörü yendi. O zaman gelsin dayın yapsın. Hı? Açsın damar yolunu göreyim. Teyzen yapsın anjiyoyu hadi. Hasta hastalığın ne olduğunu bilmeden başka bir hastalığa yakalanarak, hastalanarak geliyor buraya.
Ya hocam tabii öyle de değil yani ben arkadaş söyleyince bir internetten baktım yani.
Al işte bir de bu var. Arama motoru. Görüyor orada koca başlığı. Evet. Görüyor o başlığı. Hapşuranlar dikkat. Merak ediyor. Edersin. Tıklıyor içine bakıyor, okuyor, inanıyor. Geliyor ondan sonra bana diyor ki doktor ben rahim ağzı kanseri olmuşum diyor. Ya sen erkeksin. Olur mu böyle bir şey Samet Bey? Düşünün. Adam o tıkladığı yerde okuduğu her şeye inanıyor ama doktoruna inanmıyor. Ben o zaman clickbait'im öyle mi?
Hocam test sonuçları geldi mi?
Geldi burada sabahtan beri ekranında duruyor. Siz böyle güzel sohbet edince ben de sıkırmayayım dedim. Laf lafa açtı yani konuştuk. Dediğim gibi korkulacak bir şeyiniz yok. Alerji. Evet alerji. Ama dikkat edilmesi gereken bir alerji. Yüksek seviyede. İlacınızı yazıyorum zaten.
Ya alerji tabii ya. Ne olacaktı ki başka? Ya neye alerjim var?
Evet. Yüksek dozda alerjiniz var. Ne oluyor ya?
Neye alerjim var?
Al işte trafik kazası. Doktorum hemen açılın.
Hocam kazanın sırası mı şimdi? Neye alerjim var? Hocam hayatım söz konusu burada.
Hayırdır? Acil ameliyat.
Alerjim varmış.
E iyi, frengi mi bekliyordun?
Ya yok da neye alerjim olduğunu öğrenemedim ki ya. Tam o sırada kaza oldu, fırladı gitti adam.
Nasıl, vermedim sonuçları?
Yok, bilgisayarında kaldı. Neyse ya, gelir birazdan bekleyelim.
Bayağı bekledik.
Evet.
Gelen giden yok.
Hı hı.
Benim de Buket'in okulda söyleşi var. Geç kalıyorum. Acaba biz mi girsek?
Ayıp olmaz mı?
Olur. Ama
Sonuçta
insan sağlığı her şeyden önemli.
ve bu insan bensem.
Her şeyden önemli.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hop hop. Beyler, doktor yokken odaya giremezsiniz.
Ah, yok, e, doktor bizi içeride bekliyor.
Arkadaşım, salak mıyım ben ya? Demin koşarak çıktı gördüm. Hadi.
Tamam ya. Sen yalan işini bana bıraksana ya. Burada uzmanı var sen.
Dikkat. Hazırlayın ameliyathaneyi, hazırlayın.
Dur, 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 o kurtulur, kurtulur. Ben önemliyim burada. Biraz önce gelmiştim, alerji var demişsiniz.
Evet, evet. Koskocaman nal kadar U dönüşü yapılmaz tabelasına dikkat etmiyorlar. Evet, dikkat edenler de aman diyor ne olacak diyor dönüyor yani kimse dikkat etmiyor. Ya madem kullanmayacağım bu tabelayı al o zaman tencere kapağı yap. Yazık tabela sök oradan tencere kapağı yap, tencere yap yani bundan yani. Yazık günah ya. Sonra kazazede yakını geliyor bana diyor ki hastamla ilgilenmiyorsunuz diyor. Ya ilgilenmeyen ben değilim kendisi hastanın. Hiçbir şeye dikkat etmiyor. Ben elimden geleni yapıyorum burada.
Hocam arkadaşa alerji falan demiştiniz.
Dedim ne var? El bu şekilde falan saygısızlık yapmayın yani. Kendinize gelin. Dedim yani. Hem ben demedim. Tıp dedi. Samet Bey hatırladım sizi. Ha? Ne hoş sohbetler ettik sizinle. Efendim yazdım ilaçlarınızı. Kimlik numaranıza gidin eczaneden alın. Bak özellikle yüksek alerji var. Dikkat edin. Özellikle diyorum dikkat edilmesi gereken bir alerji bu. Tamam mı? Yani özellikle bu şeyden... E, ama şimdi oldu mu sediyi? Kırdınız sediyi.
Ya ne dedi o? Neye alerjim var dedi. Tamam be tamam. Hallederiz. Kardeş, sen beni az önce anlamadın. Orada bize atarlı gittin. Önemli değil. Doktor tanıdığımız biri. Benim asker arkadaşım. Kütahya e, hava indirme organize bölge binbaşı. İşte bedelli yapınca bilemiyorsun. Bence gidelim. Ben geç kalacağım çünkü. Sonra E-Devlet'e düşer, oradan bakarsın. Olur. Hadi.
Evet, adres burası, şu soldaki apartman.
Bu mu?
Ha.
Samet tamam ya, bakma şuna artık. Gelecek rapor tamam.
Yok, rapora bakmıyorum ya. Alerji çeşitlerine bakıyorum. Ya baksana çeşit çeşit alerji var ya. Ben nasıl bulacağım bu alerjilerin arasında kendi alerjimi?
İyice deli gibi yaptın kendini. Kaşıma şunu ya. Ya psikolojik diyorum sana. Bak ne güzel çiçeğini aldın. Gideceksin kızın evine, çiçeğini vereceksin, yemeğini yiyeceksin. Keyfine bak biraz ya.
Yok ya, buna alerjim var mı diye aldım da hiçbir şey olmuyor.
Az almışsın çünkü. Biraz daha alman lazım çiçekleri. Ancak öyle anlarsın alerjin olup olmadığını.
Ya benim neye alerjim var ya? Üf.
Kendine vardır belki Samet, olamaz mı?
Bir şey değil mi? En kötüsü de o ha. Ne yapacağım ben kırk elli yıl kendi kendime? Ha, insan kendi kendine alerjik bir şekilde. Ha? Of! Neyse gideyim ben.
Sen ne yapıyorsun ya?
Güneş alerjim olabilir.
Çocuk kırk elli yıl yaşamaz ya.
Hoş geldin.
Senin için. Şunu da tutar mısın? Çıkışta alacağım onu.
Bu kadar erken gelmeni beklemiyordum.
Ayakkabıları çıkarıyoruz mu?
E yok, çıkarmanı geç sen.
Ya bunları <laughs> ceyran yapınca dandun vuruyor çünkü de.
Samet. Ne yapıyorsun?
Hiç vakit kaybetmek istemedim. Bütün günü seninle geçirmek istedim.
Çok tatlısın. Bu arada tanıştın mı oğlum Siri?
Ben onu peluş ayı zannettim ya. <laughs> Sesli komutlu olanlardan. <laughs>
Ben çiçeklerimi bir suya koyayım o zaman.
Senin yapacağın şakayı sikeyim Samet ya. İnşallah kötü şakaya alerjim vardır. Burada kaşına kaşına ölürüm ya.
Evet çocuklar, bugünkü Geleceğimi Görüyorum etkinliğimizin konuğu Tufan Bey. Kendisi şimdi bize mesleğini, hayallerini ve başarılarını anlatacak. Hepimiz onu dikkatlice dinleyelim. Böylece yaptığını yapmayarak hayata bir sıfır önde başlayalım. Buyurun Tufan Bey.
Sağ olun hocam. Evet. Arkadaşlar benim adım Tufan. Tufan Ardıç. Ben bir işletme müdürüyüm. İşletmeler ülkemizin can damarlarından biridir. İşletme olmazsa işletecek hiçbir şey olmaz. Şöyle söyleyeyim. Bugün Türkiye'de istihdam rakamları açıklandığında...
Tufan Bey, biraz basit anlatalım isterseniz. Ha? Değil mi?
Ha, alışmışsınız basitliğe, ne güzel. Ee, ben bir spor salonunda işletme müdürüyüm. Oldu mu?
Heh. Heh, söyle Tayguncuğum.
Dövüş yapılan spor salonlarından mı hocam?
Hı.
Yok değil. Daha ziyade kas kütlesi arttırma, hani hacim kazanma, ağırlık, bodybuilding falan şeyler, öyle şeyler.
Umut?
Jimnastikçiler geliyor mu hocam?
Umut'cum jimnastikçi.
Öyle mi? Tam senlik o zaman.
Ya.
Bir kızlar geliyor, kafayı yersin.
Tufan Bey. Heh, Yusuf?
Hocam kaç kilo kaldırabiliyorsunuz?
Ee, Yusuf'um, yalan olmasın. yirmi beş yirmi beş takarım bench press'te elli kilo rahat kaldırırım. Oğlum yirmi beş yirmi beş elli ediyor zaten. Oğluk bir şey yok. Hiç matematik öğretmiyor musun sen bunlara ya?
Yok. Toza alerjim yok. Yani bir kaşıntı olmadı en nihayetinde.
İçecek bir şeyler ister misin?
Aa yok, e, yemekle birlikte alırım. Güzel. Kültüre alerjim yok. Bu güzel bir şey işte. Babacığım, cici kuş. Salakla alerjim olabilir çünkü bak şu an çok kötü kaşındım.
Rahatsız olmazsın değil mi?
Yok canım, niye olayım? Olur mu öyle şey?
Ben böyle çok heyecanlı olduğumda elim ayağım birbirine dolaşıyor da bu benim rahatlamamı sağlıyor.
Ah, ah.
Öyleyse şöyle yapalım o zaman ben de alayım yani çünkü <laughs> benim de ihtiyacım var. Biliyor musun?
Yanlış anlamanı istemem. Daha böyle tanışılı bir hafta olmadan normalde insanları evime çağırmak benim pek huyum değil. Genelde karşılaştığım insanlar iki üç buluşmadan sonra çok değişiyor.
Bilmez miyim çiçeğim ya? Ben de bundan çok rahatsızım. Yani böyle... E, mesela bir alerjim olsa...
<laughs> Yok olmasın.
<laughs> Yok yok bir alerjim yok.
O, o- olmasın. Yoktur alerjim falan senin.
Ama olsa böyle hart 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 kaşına kaşına değişim alerjim olur. O kadar nefret ederim değişimden.
Ben hiç sevmem.
Eh, şu an görmüş olduğun Samet hangi Samet'se kırk elli yıl sonraki Samet'ti. Aynı Samet.
Hmm, diyorsun öyle. İşte zaten bu yüzden ben de bugün seni buraya bunun için <laughs> yemek işte.
Nefret ediyorum şu zamanlamaların birbiriyle kesişmesinden.
Yani şimdi işletmecilik olduğu için etkinliğin konusu ben kafa dağıtmak istemem ama tek kolla on beş kilo rahat kaldırırım.
Şu etkinlikte en dikkat çeken kişinin sen olması inanılmaz yani.
Vallahi inanır mısın? Ben de inanamıyorum. Ya normalde çocuklar beni hiç sevmez ama bunlar çok sevdi. Ama hiçbir şeyden haberleri yok. Dünyayı bilmiyorlar. Çok cahiller. Haftada bir gün ben giriyorum senin yerine, tamam mı?
Hı, tamam. Tayguncuğum.
E, hocam ben de sizin gibi olur muyum?
Vallahi sen benim gibi olamazsın. Bak sen yirmi beş kilo falansın sen. Her yerin kas olsa antrikota benzersin. Hiçbir şey olmaz senden.
Buket Hocam, birkaç dakikanızı alabilir miyim?
Aa, buyurun müdür bey.
Velilerimizden biri sizinle görüşmek istiyor.
Tabii hemen geliyorum.
Buyurun.
Siz buyurun. <laughs> Hemen gidip geleceğim. Saçma sapan şeyler söyleme abi, ne olur. Hemen geliyorum, hemen.
Allah Allah. Ne söyleyeceğim saçma sapan ya? İlk defa kanlı canlı adam gördü çocuklar, adam. Söyle Tayguncuğum, evet.
Hocam siz dövüş biliyor musunuz?
Sen dövüşe çok taktın ha. Ama gene de sonra cevap vereyim, evet. Eğitim almışlığım var.
Peki birkaç hareket gösterseniz.
Sana hakikaten birkaç hareket göstermek lazım. Sürekli aynı şeyi yapıyorsun ya. E tamam. Açın bakayım şu ortayı o zaman hadi.
Hmm. Böyle bir şey olamaz. İnanılmaz, inanılmaz. Bak ben gereksiz övgüden hoşlanmam, iltifattan nefret ederim. Bu hayatımda yediğim en lezzetli et. Ya böyle marinasyonunda bir şey yapmışsın, bir lezzet var, bir şey katmışsın ama bulamıyorum bir türlü ya.
Beğenmene çok sevindim. Ama zaten bunun bütün gizemi eti marine yaptığım o sosta.
Ya biliyorum evet. Ya dilimin ucunda ne o ne o söylesene.
Tüyo vereyim mi? Bir gün kızım olursa adı da olacak. O kadar çok seviyorum.
Tamam. Nane.
<laughs> E, yok artık. Kızımın adını da nane koymam herhalde. Biraz daha düşün.
İyi isim ya Nane. Ee, ne olabilir?
Sen biraz düşün. Ben o sırada gideyim bizim tatlılarımızı getireyim. Çünkü tatlıda da var.
Nergis.
Değil.
Allah Allah.
<laughs> Ben alayım o tabağı. O ya Samet böyle buralarım bir kızarmış. Sana bir şey, bir şey dokundu.
<laughs> Ay, yok ya ben ben heyecanlanınca böyle oluyorum işte. Şey yapma sen tatlıları getir ben bu arada düşüneyim. Hadi daha hızlanacağız bir şeyler.
<laughs> Tamam sen düşün.
<laughs> Bunları yakmamız gerekecek çünkü değil mi?
Ben tatlıları getiriyorum. Bulabildin mi?
Ee, zambak.
Değil.
Menekşe.
Değil.
Ne ya, ne koyacaksın kızın adını, ne koyacaksan koy ya. Hayriye koy istersen bana. Ah!
Kolu aldınız. Dirsek hafif yukarıda tuttun. Çevir. O kendi hop ivmelenir. Ya bütün ağırlık bacaklara binecek, tamam mı? Bele hiçbir şey binmeyecek. Diyelim ki aşağıda can çekişiyor. Ne yapacağız? Dirseğimizle tam ağzının ortası böyle.
Tufan Bey, ne yapıyorsunuz?
Hocam tam zamanında geldiniz. Biz son hareketi gösteriyorduk. Değil mi Tonyukuk?
Benim adım Taygun Sensei.
Ne seyi evladım, ne seyi?
Ya sensei diyor, sensei. Usta diyor bana. Çocuklar beni usta kategorisine layık gör.
Hocam, bu şekilde dersi bölerek girmek asla huyum değildir.
Buyurun.
Evet. Sonuçta biz doktorları da yetiştiren sizin gibi değerli öğretmenlerimizdir.
Doktor.
Lafımın kesilmesinden asla hoşlanmam. Rahat! Hazır ol! Cüce! Deve! Cüce! <laughs> Nasıl da güzel laf dinliyorlar. Hep öğretmen olmak istemişim de kısmet olmadı, doktor oldum. Günümüzde eğitimciye verilen değer koca karpuzun altına konulan eğrelti otu kadar.
Ha siz sabahki doktorsunuz.
Sabahki doktor değil, her zaman doktorum efendim. Çünkü bizim mesleğimiz mesai saatleriyle sınırlandırılabilecek bir meslek değil efendim. Misal, örneğin misafirliğe gittiniz. Misafir dedi ki oram ağrıyor, buram ağrıyor dedi. Ben diyemem. Evet, ben diyemem efendim. Mesai saatleri dışındayım, sana bakamıyorum diyemem. Çünkü bunlar eş dost akraba, sonra yüz yüze bakacağız yani.
Doğru.
Ya sabah arkadaşımla gelmiştim ben. Hatırladınız mı? Alerjisi vardı.
Hatırladım. Hoş sohbet Samet Bey'in arkadaşı. Lavantaya alerjisi olan Samet Bey. Oradaydınız siz de.
Lavanta.
<laughs> Unutmam. Asla unutmam efendim. Evet. Fil hafızası gibi hafızam vardır. Hatta buraya oğlum Taygun'u unutmamış olduğum için geldim. Sahi Taygun nerede? Ah Taygun!
Taygun.
Gel bakalım buraya. Hadi bakalım. Hazırsan babanla beraber güzel güzel gidelim. Hı.
Rica etsem Sensei beni biraz daha dövebilir mi?
Ay evladım.
Döver döver. <laughs> Çocuklar. Ayakkabın nerede? Neyse hadi sana yeni ayakkabı alırız. Önemli değil, çıkarmışsın artık. Hadi bakalım görüşürüz.
Evladım.
Cüce! Deve! Cüce! Deve! Aferin Taygun ve arkadaşları. Gel oğlum.
Rahat evladım, rahat.
İnanılmaz. Yine aynı lezzet bunun içinde de var. Aynısı ya.
<laughs> Hatta sana bir tüyo daha vereyim. Tütsüde de vardı.
Tamam. Yasemin değil mi?
Aa, yok değil. Ah işte buldum albümü. Ya dedemin tarlası vardı.
Hı.
Babamları falan hep bunun sayesinde okutmuş.
Okutacak boşuna doğurdu adam. Okutacak da ben.
Bu yüzden hatırı çok bende. Ya evin her köşesinde kullanıyorum bu yüzden. Sabunda, parfümde, her yerde.
Ben de hep böyle yapacağım bundan sonra. Ben de kullanacağım.
<laughs> Bak hatta şu da benim o tarlada çekildiğim fotoğraf. Aa.
Sümbül mü?
Ee, Samet.
Heh.
Ne oluyor sana?
Ya ne oluyor bana? Bir türlü bulamıyorum ya.
Samet. Yüzün kızarmış.
Altmış.
Kızarmış.
Ben bu, nefes alamıyorum. Nefes alamıyorum hemen, ne oluyor ya?
Saçmalama.
Aç şu camı, pencereyi, bir kapıyı kapattın, delirttin içeride bizi ya.
Buraları açalım.
Ne oluyor burada?
Buraları açalım.
Ne oluyor?
Açmayalım.
Lavabo nerede lavabo?
Lavabo şu tarafta. Şu tarafta. Ee, Samet. Samet.
Ortanca mı?
Değil ya değil. Ambulans çağırayım mı?
Ee, yo gerek yok bence, bir şeyim yok gibi.
Samet. Samet iyi misin?
İyiyim iyiyim, bir şey yok, iyiyim. Geleceğim kendime.
Tufan.
Ya kızım herkesin ziline bastım. Nasıl bir kata taşındım? Vurgun yedim çıkarken. Samet nerede?
Samet.
Samet kardeşim. Neye alerjin olduğunu buldum.
Lavanta. Ya kızına da lavanta adını koymazsın ya. Şemsiye.
Şemsiye.
Var bunlar. Var bunlar.